Harpte düşmanla karşı karşıya, orada düşman, burada sen. Namazın vakti geldi. E düşman orada ya. Harp başlamak üzere. Ben şimdi durursam namaza, ne yapacak onlar? Hazır bizi namazda bulacak, dalıp kesecek bizi. Onun için kılalım mı kılmayalım mı? Ne yapalım? Allahu Teala buyuruyor ki, namazı değil, cemaati bile terk ettirmem size, cemaatle kılacaksınız diyor. Namazı değil, cemaati de terk ettirmem. E ama cemaatla hepimiz durursak herifler geldi kesti bizi. Yok, cemaati ikiye böleceksiniz. Öğlen namazını bir muharebede kıldılar cemaatla toptan. Gavurlar ha böyle bakıyorlar. Baktılar, baktılar, bunlar ne yapıyorlar? Aha, bir de selam verildi, bunların aklı başına geldi. Ulan bunları namazda kesseydik ya! Ne akılsız adamız. Ha dediler, dur dur. Bunların önünde bir ikindi namazı var. O ikindi namazını analarından babalarından çok severler. Nasıl da biliyorlar. O ikindi namazını analarından, babalarından, karılarından, çocuklarından çok severler. Şimdi o ikindi namazının vakti gelip durunca biz de hazırlığımızı şimdiden yapalım. Bir namazı kaçırdık ama o namazda bindiririz. Allahu Teala hemen ayet indirdi. Habibim böyle bir karar aldılar ama ben de karşılığında bir karar aldım. Allahu Teala hemen bir karar alıyor. Onların ne konuştuğunu, ne niyet ettiğini, ne düşündüğünü. <clears throat> Estaizu billah. Ve mekerû ve mekerallah. Vallahu hayrul makirin. Onlar tuzak kuruyorlar, hile yapıyorlar ama ben de karşılığını yapıyorum. Ben hilelere, tuzaklara karşılık verenlerin en hayırlısıyım, en güçlüsüyüm, en kuvvetlisiyim. Benimle baş edemezler. Baş etseydiler çoktan dini mübin İslam'ın işini bitirmiştiler ama Mevla sahiptir, onun için bitiremiyorlar. Hepsinin karşılığı benim yanımda hazırdır Mevla buyuruyor. Onun için diyorum size ki Amerika'dan korkmayın. Estaizu. فَقَدْ مَكَرُوا مَكْرَهُمْ فَعِنْدَ اللّٰهِ مَكْرُهُمْ فَإِنْ كَانَ مَكْرُهُمْ لِتَزُولَ مِنْهُ الْجِبَالُ فَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ مُخْلِفَ وَعْدِهِ رُسُلَهُ إِنَّ اللّٰهَ عَزِيزٌ ذُو انتِقَامٍ.
Sadakallahu. Habibim, onlar çok hile yapıyorlar ama karşılıkları benim yanımda hazırdır. Onların hilelerinden, tuzaklarından, silahlarından, bombalarından, atomlarından dağlar yerinden oynasa böyle kocaman dağları uçursalar bana bir şey yapamazlar, hepsini tepelerim. E ne korkuyorsun? Amerika'ya en fazla yapsa dağların tozunu ayağa kaldırır. Bunların atomları en fazla yapsa dağların tozunu havaya kaldırır. Ne yapacak? Ama Mevlana buyuruyor, ben onların kafasına dağları kaldırırım.